Merhaba sevgili takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bütün hızıyla kış hazırlıkları devam ederken bugün sizlere harika bir turşu tarifi hazırladım. Yapımı oldukça pratik, çok da lezzetli. Bir hafta içinde açıp tüketebileceğiniz gibi aylarca saklayabilirsiniz. Tam ölçü garantili bir tarif. Dilerseniz hızlıca yapımına geçelim. Tarifim için 2 kilo jalapeno biber kullanıyorum. Bu biberler oldukça acı ve oldukça etli. İnanın çok lezzetli. Güzelce yıkadıktan sonra biberleri ayıklamaya başlamadan önce eldiven takıyoruz. Biberler acı olduğu için başından sonuna kadar eldiven takmanızda fayda var. Aksi takdirde elleriniz yanabilir. Baş ve uç kısmını kestikten sonra yuvarlak dilimliyoruz. Ben 2 kilo biber kullandım. Dilerseniz malzemeyi arttırabilirsiniz. 2 büyük baş sarımsak soyduktan sonra dilimliyoruz. En altına sarımsak atıyoruz. Biberleri ekliyoruz. Biraz elimizle bastırıyoruz. Aralarına sarımsak atıyoruz.
Bütün biberleri ekledikten sonra kalan sarımsakları ekliyoruz. Birer yemek kaşığı salamura tuz ekliyoruz. Kaya tuzu da kullanabilirsiniz. Kesinlikle yemek tuzu kullanmıyoruz. Birer çay kaşığı toz şeker ekliyoruz. Birer çay kaşığı limon tuzu ekliyoruz. Birer çay bardağı üzüm sirkesi ekliyoruz. Her bir kavanozun içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Sıvı yağ ekstradan turşumuza lezzet ve parlaklık katıyor. Bir diğer yandan kettle'da suyumuz kaynıyor. Muhakkak suyun kapkaynar olması gerekiyor. Ilık olması halinde kavanozlarınız vakumlanmayacağı için hava alacaktır. Hava alınca turşularınız bozulabilir. Onun için kaynar su ekliyoruz. Kaynar suyla yapılan turşular çıtır çıtır oluyor. Denemediyseniz muhakkak deneyin. Bir bıçak yardımıyla kavanozun havasını alıyoruz. Havasını almazsanız turşunun suyu azalacaktır. Bu işlemi yapmadan kavanozların kapağını kapatmıyoruz.
Kavanozların kapağını senede bir muhakkak yeniliyoruz. Kaynatmadan kesinlikle kullanmıyoruz. Kavanozun kapağını sıkıca kapatıyoruz. Vakumlanması için ters çeviriyoruz. Bütün detayları sizlerle paylaştım. Unuttuğum bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Tariflerimi denemeden önce muhakkak açıklama kısmına göz atın. Bütün detayları orada bulabilirsiniz. Çıtır çıtır biber turşumuz servise hazır. Kesinlikle deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız inanın çok sevinirim. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.